Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere yerel ağ bağlantısı geçerli bir I P yapılandırmasına sahip değil sorununun çözümünü göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gereken denetim masasına girmeniz. Denetim masasına girin, başta çalıştıra denetim masası yazıp girebilirsiniz. Denetim masası kısmına girdikten sonra ağ ve internete tıklayın. Buradan da ağ ve paylaşım merkezine tıkladınız. Evet arkadaşlar, açılan bu sayfadan şunun üzerine bir kere tıklamanız sonucunda ekrana bu Wi-Fi durumu sekmesi geliyor arkadaşlar. Buradan özellikler deyin. Özellikler dediniz ve şu an D N S ataması gibi I P ataması yapacağız arkadaşlar. Burada I P protokol sürüm dörde tıklayın. Aşağıdaki I P adreslerini kullan deyin arkadaşlar. Buraya çünkü I P'niz çakıştığı için farklı bir I P yazmak zorundasınız arkadaşlar. Şu örnek resimdeki I P'leri yazarak giriş yapabilirsiniz. Veya internet üzerinden daha farklı I P'ler bularak, ya daha doğrusu zaten I P kendi yerel ağınızda olduğu için çakışma yaşanmaz. Çakışma yaşanmayacak bir I P'yi bulun ve yazın arkadaşlar. Ya, olay budur. D N S yine kullanmak istiyorsanız aşağıdan da yapabilirsiniz. Onu da doldurarak. Ben yapmayacağım I P adresi, zaten benden başka bilgisayar kullanan yok evde. Onun için tamam, tamam deyip uygula deyip onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Bu hatayı da bu şekilde atlatabilirsiniz. İyi günler, iyi akşamlar. Berkmen.